Geçmiş, şehir hayatı hakkında konferans çekmişti korkumu görünce. Sen dünyanın her köşesinde güzelsin demişti.
Pek dalgınsın yavrum. Yoksa çocukluk günlerini mi özledin?
Sana ait olmayan hiçbir şeyi özlemem ben. İkimiz de şimdi tek bir şeyi özlüyoruz ve istiyoruz.
Neymiş acaba, öğrenebilir miyim?
Bir bebek. Benden saklama. Biliyorum üzüldüğünü.
Yok, sana öyle gelmiş.
Bana ummadığım kadar büyük bir mutluluk verdin. Oysa ben sana bir bebek veremedim. Çocuklara bakarken yüreğinin titrediğini görmüyor muyum sanıyorsun?
Çocukları her zaman severdim ben.
Ama kendi çocuğunun olmasını da isterdin. Sana baba demesini, dizlerinde oturmasını isterdin.
Kim istemez bunu? Çocuk bir yuvanın her şeyidir. Suçlama kendini Zeynep. Daha çok genciz. Hem doktorlar kesin bir şey söylemediler. Sen mi ben mi, bu da belli değil. Ama ne olursa olsun seni daima seveceğim.
Yazı geçirmek için çiftliğe döndüğümüzde herkes bizi sevinçle karşıladı. Özlemiştim oraları.
Ne güzel yavru değil mi Zeynep?
Evet.
Neden duruldun öyle?
Sana bir çocuk veremedim Nazmi.
Senin kabahatin ne bunda? Allah istemezse sen ne yapabilirsin yavrum? Ha, bugün Yeşil Türbe'ye gidip Allah'a dua edelim. Tanrım, bana hayatta en sevdiğim varlığı Zeynep kadınımı verdiğin için şükürler olsun. Senden mutluluğumuzun çiçeği olarak bir de çocuk istiyoruz Allah'ım.
Yuvamızın neşesine neşe katacak bir çocuk ver bize ya Rabbi. Hayrola, ne oldu?
Önemli bir iş için hemen İstanbul'da bulunmam gerek.
Daha yeni gelmiştik ama.
Fazla kalmam, hemen dönerim yavrum.
Sensiz ne yaparım ben?
Bol bol beni düşünürsün.
Bu Mahmut çakalının da gözü hala Zeynep'te galiba.
Göya Zeynep Mahmud'a aşıkmış ama zengin diye Nazmiye varmış.
Deme!
Ne oluyor, ne oluyor? Hem Nazmi Bey'in çiftliğinde çalışırsınız, hem de hakkında acayip laflar edersiniz.
Asıl onların konuşmaları acayip değil mi Kahya Efendi?
Sana gelme peşimden dedim Mahmut, karşıma çıkma, benden laf etme dedim. Nazmi duyarsa fena olur sonra.
Fena olur tabii. Ama kimin için orasını Allah bilir.
Hoş geldin bey.
Hoş bulduk. Zeynep nerede Şehmuz Ağa?
Kasabaya gitmişti, hala gelmedi.
Nazmi dönene kadar hamileliğim anlaşılırsa, dünyalar benim olur doktor bey.
Anne olmanın heyecanı içindesin kızım. Ama henüz kesinlikle bir şey söyleyemem. Çok kısa bir müddet daha bekleyeceksin.
Ümit olduğunu söyleyin, 10 sene daha beklerim doktor bey. Yalnız
O kadar uzun beklemeyeceğini şimdiden söyleyebilirim.
Allah'tan istediğim tek şey, kocama bir çocuk verebilmek. Ondan size geldiğimi saklıyorum. Çünkü ümitlenip sonra yeniden üzülmesini istemiyorum. Hoş geldin Nazmi, dediğinden de çabuk döndün.
Tam 3 saattir de sizi bekliyordum hanımefendi. Neredeydiniz bakalım?
Nerede miydim? Hava aldım biraz. Kırlara çıktım.
Kolay gelsin, kolay gelsin Kahya.
Sağ ol bey.
Bu sandıklar gidiyor mu bugün?
Evet, onları da bugün sevk ediyoruz bey.
Güzel.
Dikkat et, ezilmesin onlar. Güle güle.
Sana bir diyeceğim var bey.
Söyle.
Çiftlikte bir dedikodu döneniyor da. Kursağımızda ekmeğim var bey. Söylemesem günah.
Neymiş dedikleri?
Aslı astarı yok belki ama dilinde kemiği yok. Zeynep Hanım ile Mahmut için iyi söylemiyorlar. Belki bir şey yok aralarında, lakin nasıl diyeyim bey? Dün çiftlikte konuşurlarken ben bile gözümle gördüm.
Tanıdık tanıdıkla konuşur da, selamlaşır da Şehmuza. Neyse, gene de söylediğin için teşekkür ederim.
Sağ ol bey.
Hiç. Hava aldım biraz.
Daha dün çiftlikte gördüm konuşurlarken.
Kırlara çıktım.
Zeynep'le Mahmut için iyi söylemiyorlar.
Zeynep, hayrola? Nereye böyle?
Ben mi? Sıkıldım da biraz. Ablama kadar gideceğim.
Bilirim, ablanı çok seversin.
Ama en çok seni severim Nazmi.
Öyle mi?
Gönül vermiş, ben aşk sarhoşuyum. Dilerim her arzun gerçek olsun. Hayat bu şansın hem.
Merhaba enişte. Nasılsın? Zeynep'i özledim de bir göreyim dedim.
Zeynep 2 saat önce sana gitti.
Bana mı? Nasıl olur, emin misin?
Artık kocana müjdeyi verebilirsin kızım. Tahlillerin neticesi müsbet çıktı. Hamilesin.
Allah'ım! Şükürler olsun Allah'ım! Onun en arzuladığı haber olacak bu doktor bey. Sağ olun.
Kocanı çok seviyorsun, güzel şey.
Çünkü Nazmi erkeklerin en iyisidir doktor bey. En eşsizi. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Şehmuza!
Buyur bey.
Atımı hazırla benim. Durma, çabuk ol!
Peki.
Gene mi sen?
Gene ve her zaman Zeynep, ta ki ölene kadar.
Delirdin anlaşılan.
Delirdimse aşkından.
Çekil yolumdan!
Benim olacaksın Zeynep, benim olacaksın!
Ne dediğini bilmiyorsun, sarhoşsun sen!
Sarhoş ettin beni! Her gün içiyorum, her gün kahroluyorum senin için! Demiştim sana. Üçümüze de yazık edersin demiştim.
Bırak beni! El sürdürmem kendime Mahmut! Kocandan başka hiçbir erkek el süremez bana!
Çok kolladım seni. Şimdi hiç kimse kurtaramaz elimden. Burada ikimiz yalnızız işte.
Değiliz, değiliz, değiliz Mahmut! Yukarıda Allah var! Hiç olmazsa ondan kork! Bırak beni gideyim! Ne olursun söküp at yüreğindeki kirli sevgiyi! Ben kocasını seven bir kadınım Mahmut! Karnımda erkeğimin çocuğunu taşıyorum.
Çocuk mu? Bana evet deseydin, o taşıdığın çocuk benim olacaktı. Sen benim olacaktın. Nazmi köpeği mani oldu buna. Bana yar olmadın, ona da olamayacaksın.
Nazmi! Nazmi!
Kalleş!
Nazmi! Yolumu çevirdi, saldırdı bana!
Boşuna konuşma Zeynep! Ben her şeyi biliyorum.